Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıcak musluk yani elektrikli batarya. Soğuk suyu akarken ısıtan bu bataryanın montajını size göstereceğiz. Kutu içerisinde bu şekilde elektrikli bataryamızı çıkardık ve eski bataryamızı söküyoruz. Zaten mevcutta burada sıcak suyumuz yoktu. Gördüğünüz gibi altta sadece bir soğuk su bağlantısı var ve lavaboya montaj vidası var. Bunu alttan sıkacağız abi. Bunu önce bir monte edelim.
Tamam.
Şöyle sağdan mı dursun? Açtığın zaman önünde mi dursun?
Önde dursun ben.
Ama yaz yazısı gözükmesi için sıcak soğuk.
Sağ mı daha iyi? Tamam.
Aslında şöyle olması lazım ama değil mi?
Doğru. Tamam.
Sıcak soğuk. İyi, iyi değil mi böyle?
Tamam abi. İyi abi.
İyi, ona göre şu alt plastik parçalarını monte edeceğiz.
Sünger yetecek mi? Yetiyor değil mi abi?
Bir tane bu altına. Ben şu altının plastiğini bir takayım. Sendeki yanını tutuyorum. Alttan tutturma plastik vidasını vidalıyoruz. Daha sonra da soğuk su hortum girişini buna vidalamasını yapıyoruz. Diğerinde soğuk suya. Lavaboya montaj işlemi tamam. Şimdi bataryamızın çıkış borusunu da güzelce vidalamasını yapıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Sıra elektrik prizimizi montaj etmekte. Bunun gibi ustalık videolar için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar. Prizimizi monte ettik.